Şile, şile, şile datımame, güle, güle, güle datımame, güle datımame, ez birinim. Şile, şile, şile datımame, güle datımame, ez biriçime, güle, güle, güle datımame, şile, şile, şile datımame. Şemame, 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 büke domame, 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 büke, şemame, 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 büke, hadomame, domame, domame, büke, haşemame, şemame, şemame, büke, hadomame, domame, domame, büke, haşemame, şemame, şemame, büke, hadomame, domame, domame, büke, he, he, he.
İyi geceler dile.
İyi geceler. Beni, beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için, kasetlerimi aldığınız için hepinize teşekkür ederim.
Baba beni okula gönder.
Teşekkür ederim. Serserimi serçavimi.
Baba beni okula gönder.